Saygıdeğer konuklarımıza, misafirlerimize anons etmek istiyorum. Programımızın sonunda ikramlarımız devam edecektir. Programın arasında gidenlere saygı duyuyoruz. Kalmak isteyenler bizimle sohbetimizi, söyleşimizi ikramlarla devam etmek isterlerse çıkışta ikramlarımız sizleri karşılayacak. Sayın Hulusi Elmas, bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri mücadele sporlarının içerisinde uğraş veren yegane duayenlerden. Kickbox, Tekvando ve Muay Thai spor dallarında milli takım antrenörlükleri yapmıştır. Bartın'da özel spor salonundan birçok Avrupa ve dünya şampiyonlarının da dereceler elde etmesine sebep olmuştur. Kendisi halen aktif spor yaşantısına devam eden Sayın Hulusi Elmas aramızda birkaç kareyle bizlere birçok şey anlatmaya çalışıyor. Alkışlarla aramıza alalım kendisini. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizi şöyle alalım. Ve ödülünü vermek üzere aramızdaki spor duayenlerinden Sayın Vahdi Okudu Beyefendi'yi alkışlarla alıyoruz efendim. Tabii onu siz takdim edeceksiniz. Züber Hocam bu gece ödülleri taşımak için bir nakliye firmasını hemen arasınlar yakınları. Çünkü gelenlere çok teşekkür ediyoruz. Herkes kendisini ödüle layık gördüğü için. Duygularımızı paylaşmak ister miyiz?
Belediye Başkanımız çıktı galiba. Sayın Belediye Başkanım, değerli e, gerçekten büyük olarak kabul ettiğim büyük üstadlar, e, bu sporun emektarları, yüzlerce binlerce antrenör ve sporcu yetiştirmiş değerli hocalarım. E, ustalıktan ziyade bizler bu işe emek veren, e, bu işin çakıl taşı olan emektarlarıyız. Bizim büyüklerimiz var. İşte Fikret hocamız var, elli yılını bu işe vermiş. Bizim gibi nice antrenör ve sporcular yetiştirmiş. Onların yanında biz e, ustalıktan ziyade hala öğrenciyiz. Ama tabii bizlerin de öğrencileri var. Avrupa'ya, uluslararası alanlarda Türkiye'yi çok iyi temsil etmiş, Türk bayrağını dalgalandırmış. Öğrencilerimizin de öğrencileri yarın bunu yapacaklardır, inanıyoruz. Bu vesileyle de e, bizi buraya layık gören e, seçici heyet ve e, Züber Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. E, ödülünü de salonumuzun en güzel yerinde e, saklayacağımızı ifade ediyorum.
Evet.
Züber hocamıza.
Deniz, sen çekeceksin.
Hayır. Deniz seni çekecek.
Sevgili Züber hocamıza çok teşekkür ediyorum. Uzak Doğu sporları çok meşakkatli bir yol. Zaman zaman dağlar sarp, yollar çetin, sular derin ve çok ızdıraplı, meşakkatli bir yol.
Biliyor musun? Makine. Hayır.
Ama maneviyat çok önemli Uzak Doğu sporlarında. İlahi adalet çok önemli. Gönül gözü çok önemli. Bütün gücünü Uzak Doğu sporları doğadan alır. Bu güzel güne erdemlik veren çok değerli Züber hocamı kutluyorum. Ömür veriyorsun. Sağ olun.
Ee, yine Türkiye'nin çeşitli illerinden e, birçok spor kulübünün bir araya gelerek kurmuş olduğu Sabahattepe Jiu-Jitsu Federasyonumuz adına Sayın Züber Hoca'ya bir plaket takdim edeceğiz. Kabul buyursun.